Merhaba, ben Yasemin. Kocaeli Ticaret Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Bu videomuzda Nextion komponentlerine devam ediyoruz. Bu, bu videomuzun konusu X S T R. X S T R komutu Delphi'deki son mesaj karşılığıdır. Yani kullanıcıya dair bilgi veya uyarı vermek istediğimizde belirlediğimiz koordinatta ve renkte çıkan metindir. Arkadaşlar, X S T R'nin birçok parametresi var. Bunları ezberlememize gerek yok. İhtiyacımız olduğunda bu bilgiye nereden ulaşacağımızı bilelim, yeterli olacaktır. Hadi başlayalım. Öncelikle X S T R parametre ile ilgili bilgiye ulaşalım. Arama motoruna Nextion X S T R yazıyoruz. Burada P D F olan seçeneğe tıklıyoruz. Burada kontrol F ile sayfada X S T R kelimesini aratalım. Gördüğünüz gibi geldik. X S T R print screen on the device. Yani kodumuzu bulduk. Burada şimdi aşağı doğru gelelim. X, X ifademiz yatay eksendeki başlama noktası. Y ifademiz dikey eksendeki başlama noktası. W string ifadenin yazılacağı bölgenin genişliği, yani dikdörtgenin yatay kenarının uzunluğu. H string ifadenin yazılacağı bölgenin yüksekliği, yani dikdörtgenin dikey kenarının uzunluğu. Font I D kullanacağımız fontun I D numarasıdır. Tabii ki fontları projemize daha önceden eklemiş olmamız gerekiyor. Ve font yapmayı daha önceki videolarda göstermiştim. Font color yazdığımız string ifadenin rengini gösterir. Back color, background color, X S T R komutuyla ifadenin görüntüleyeceği alanın rengini belirler. Arkadaşlar, burada eğer standart bir renk kullanacak isek rengin ismini büyük harflerle yazabiliriz. Eğer standartlar dışında skala üzerinden bir renk seçmişsek bu rengin hex kodunu yazmamız gerekecektir. X center Arkadaşlar, X center string ifadenin yazılacağı bölgede yatay eksende ifadenin hizalanmasını sağlar. sıfır yazarsak sola, bir yazarsak ortaya, iki yazarsak sağa. Y center'da arkadaşlar Y center string, string ifadenin yazılacağı bölgede dikey eksende ifadenin hizalanmasını sağlar. sıfır yazarsak yukarı, bir yazarsak orta, iki yazarsak aşağı. S T A background fill Arkadaşlar, burada üç seçeneğimiz var. sıfır Crop Image, bir Solid Color, iki Image. bir Solid Color seçenek yaz-, yazılacağı ifadenin background'ının rengini tek renk yapabiliriz. iki Image seçersek Picture List kısmında ifa-, istediğimiz resmi gösterebiliriz. String arkadaşlar, buraya çift tırnak içerisinde kullanıcıya göstereceğimiz string ifadeyi yazıyoruz. Yani metne giriyoruz. Şimdi Nextion'a gidip bir örnek üzerinden yapalım. Butonu alalım. Butonumuz için fontumuzu alalım. Fontumuzu aldık. Refresh yapalım. Şimdi Touch Release eventine gelip buraya kodumuzu yazalım. X S T R çıktı. Enter diyelim. elli yatay ol hizası. Ondan sonra on dikey hizası. W dikdörtgenin yatay kenarı yani uzunluğu iki yüz elli iki. H dikdörtgenin dikey kenarı yüz altmış. Yalnız bunda dikkat etmemiz önemli bir şey var. Virgülden sonra boşluk olmayacak arkadaşlar. O zaman olmuyor. Font I D'miz sıfır. Sonra red. Font color'u büyük harflerle red yazıyoruz. Çünkü red ana bir renktir. Sonra yellow. Arka rengimizi yellow olsun, sarı olsun. Sonra X center'ımız sıfır olsun. Y center'ımız bir. S T'miz bir. Yani solid color seçtiğimiz renk. String'imiz, şimdi string ifadeyi yazıyoruz. Virgülden sonra tırnak içinde merhaba. Şimdi bunu debug yapıp çalıştıralım. Evet, butona tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere geldi arkadaşlar. Şimdi bir de resim ekleyip deneyelim. Onun için önce bir resim ekleyelim. Picture'a gelip buradan artı deyip ben şuradan resmimi eklemek istiyorum. Resmimiz eklendi. Şimdi bu resmi ekleyecekken eklediğimiz zaman bir şey, bazı şeyleri düzeltmemiz lazım. Eğer background color kısmında picture list'teki resmin I D numarasını girmemiz lazım. Yani yellow yerine artık yellow'umuz olmayacak. Buraya picture list, picture list'teki resmimizin I D numarası ne? sıfır. sıfırı giriyoruz.
Ondan sonra S T R kısmına da iki girilmesi lazım. Burada iki yazıyoruz. Şimdi bir daha debug yapalım. Bakın geldi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu videonun sonuna geldik. Teşekkürler.